İşkur İş İlanları ve T Y P Yurtdışı İş İlanları kanalından hepinize merhabalar. Hoşunuza gidecek arkadaşlar. Türkiye'nin her yerinde seksen bir ilde ücretsiz olarak tatil yapma fırsatı var. Nedir bu? K Y K yurtlarında arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın turizm amaçlı kullanılan yurtlarla ilgili Türkiye'nin seksen bir ilinde on sekiz yirmi beş yaş arası öğrenci olup olma, olmanıza bakılmaksızın ücretsiz olarak üç güne kadar konaklayabilirsiniz. on beş Temmuz bir Eylül arasında on sekiz yirmi beş yaş arasında gençler yararlanabilir bundan. Öğrenci olma şartı yok. Konaklama başvurularıyla ilgili yurt müdürlüğü ile en az bir gün öncesinden iletişime geçilerek isim soyisim Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası ile rezervasyon yapılabilir. Yurda misafir girişi yapılırken gençlerden Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı fotokopisi alınacak. Konaklayacaklardan ücret alınmayacak. Aynı ilde yaz dönemi boyunca en fazla üç gece konaklayabilirsiniz. Yani atıyorum Didim'e gittiniz, K Y K yurdu varsa ya da ne bileyim Bodrum'a gittiniz ya da Antalya'ya gittiniz. Bir gün öncesinden rezervasyon yaptırın, ücretsiz üç gün tatil yapın arkadaşlar. Yeme içme içinde değil ama kalmaya para vermeyeceksiniz. Yurtlarda konaklayan gençlere kahvaltı ve yemek hizmeti sunulmayacaktır. Konaklama için yurtlara ilk giriş saati on üç olup konaklama süresi sona erip ayrılacakları da odayı en geç saat on üçte boşaltmalılar. Konaklama süresince yurtlardan en erken çıkış saati sıfır beş ve son giriş saati bir olarak uygulanacak. Odalarda konaklama süresince her gün on üç ile on yedi otuz saatler arasında temizlik yapılması için boşaltılacak ve yurtta huzur bozucu davranışta bulunan gençlerin misafirlikleri sonlandırılacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu bilgiyi de sizlere vermek istedim. Ayrıca bir güzel haber daha. Videonun altında kamuda iş sahibi olmak için yurt dışı iş ilanları, kamu personel alımları, belediye personel alımları, T Y P İşkur iş ilanları, askeri personel alımları gibi linkleri ekledik. Kamuda iş sahibi olmak istiyorum ben diyorsanız videonun altında linkler güncel aktif. yedi yirmi dört videonun altındaki linklere tıklayın. Şu an kamuya çok fazla iş ilanları var. Temizlik görevlisi, güvenlik görevlisi, memur, personel, işçi, daim işçi, yurt dışına sekreter alımları var. Videonun altındaki linkler bana göre tam altın değerindedir. Eğer iş arıyorsanız kamuda tıklayın. Güncel iş ilanlarına ulaşın arkadaşlar. Ayrıca yine bir kıyak daha. Kamu iş ilanlarını cep telefonlarınıza ücretsiz olarak bildirim atıyoruz. Ben kamu iş ilanlarını cep telefonlarıma bildirim olarak almak istiyorum diyorsanız Android uygulamamız var. Onu tıklayın, telefonunuza kurun. O da videonun altında linkte mevcut. Eğer Android uygulamamızı telefonunuza kurarsanız kamuda iş ilanlarını cep telefonlarınıza gün içerisinde dört beş bildirimle bildirim atıyoruz arkadaşlar. Belediyelerde ve kamu kurumlarında bilginiz olsun. Kalın sağlıcakla, kanala abone olup bildirim zilini açın. Kamu iş ilanlarında Türkiye'nin en iyi YouTube kanalındasınız. Abone olup bildirim zilini açarsanız kamu iş ilanlarını